Herkese merhaba arkadaşlar. Ne demiştik? Avatar basacağımız için water lazımdı. Ee, bir char'ı avatarını beş yaptık. Şimdi sıra bende. Elimde do- yüz on dört tane fire element, doksan üç tane de air element. Bunun on üç G B'de var. Bunlardan water element çıkaracağız arkadaşlar. Ee, bakalım çıkarabileceğiz mi? Çıkaramayacağız mı? Şu an bir şeyler geliyor ama fire geliyor. Güzel. En azından gelmesi bile iyi dostlar. Çünkü geçen denediğimde hep boş atıyordu. Tamam. Ya burayı müzik eşliğinde yapabiliriz. Ne de olsa water çıkaracağız. Bakalım kaç tane water çıkaracağız.
Don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by. I just wanna be happy, happy tonight. Happier tonight. Happier tonight. Can't be waiting for you in the morning. I'ma leave without giving a warning. I'ma leave without giving a, giving a. But every time we say goodbye, we all know that it's a lie. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes. Don't wanna know. I'm turning off.
Evet arkadaşlar. Ee, bayağı kırdık. Uzun bir süre. yedi tane water çıktı. Daha yüz kırk üç tane lazım. Ben devam edeceğim bu şekilde.